Kolay gelsin efendim. Kaynana sever de ya bu kadar mı sever? Bu kadar kapılardan mı beklenir kaynana? Bu Altınkaya'ya geldiğinizde her sokakta bir yiyecek bir şeyle karşılaşmanız mümkün. Ücret veriyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Gelin beleşten yiyin. En azından karnınızı doyurun. Tekrar Hatay'a dönün. O kısmı bizi direkt ilgilendirmiyor. Sizin isim efendim?
Fatma.
Tabii ben boşu boşuna soruyorum. Sen nasıl Fatma anne?
Ne?
Bu Hayriye.
Ben Hayriye Köleoğlu.
Aa! Hayriye Köroğlu.
Evet.
İlk defa.
Köleoğlu, Köroğlu değil.
Ne oğlu?
Sen Hayriye de tamam.
Hayriye Köleoğlu.
Köleoğlu.
He.
Köloğlu.
Köleoğlu değil, Köleoğlu.
Anlaşırız.
Anlaştık.
En son ne olur biz yapalım.
Ne bileyim ben nasıl olursa ol.
Burada her mahallede böyle tandır bulunur.
Her işte burada var, şurada var, ötede var, her yerde böyle yaparlar onu.
Ekmek yaparsınız ama bu ekmek değil. Bu ne ablam?
Bu biberli ekmek derik biz buna.
Biberli ekmek derik.
He, he.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
İşte böyle kesersin, bırak onu burada işlersin. Kere yapar, yapıştırırsın tandır.
Yok şey diyor, katığını diyor, çökelek.
Katığını biber, çökelek, küncü, soğan.
Soğanı, çökeleği, biberi anladım. Küncü ne?
Küncü işte bak şu o yeşil otlarda bahçelere ekerler.
Susammış, susam. Biz küncü derik susammış.
Susam.
Siz susama küncü diyorsunuz.
Evet.
Siz de susam mı dersiniz? Biz de susam.
Biz bir şey demiyoruz. Ben hatta çok görüyorum desem yalan olur yani.
Buna küncü derik biz.
Sık sık yapar mısınız efendim?
Her gün. Hem yeri gelir her yere de yaparım.
Her gün. Bunu yersiniz.
Bunu da yerik başka.
Başka ne pişer bu tandırda?
Başka bir şey pişmez.
Sadece ekmek ya da biberli ekmek.
Ekmek pişir. He, biberli ekmek işte bu.
Peki etli ekmek falan düşünüyor musunuz ileride? Ton balıklı ekmek, diyet yapmak isteyenler olabilir.
Yapan yapı. Börek yaparlar, yaparlar. Böyle bunun kimi, bunun kimi.
Lahmacun yap.
Lahmacun diyorlar.
Lahmacun!
He,
Sever misiniz lahmacun?
yere sevmemek.
Ben de ayıptır söylemesi lahmacuna biraz bayılırım.
Bayılırsak iyi. Yaparız sıhhat getir, yaparız iyi.
Malzeme benden, işçilik senden.
Heh, et yapması bizden. Heh, işte ondan.
Sizde efendim ayıptır sorması bir Kayserilik var mı?
Yok.
Doğma büyüme buralısınız.
Buralısınız.
Hem malzeme...
Dedemiz de buralı, nenemiz de buralı, hepsi buralı.
Sen araştır, bence altı kuşak içerisinde muhakkak bir Kayserili'ye rastlayacaksın. Malzeme senden, işçilik benden dedi annem ya. Annem malzemeyi getirdikten sonra ben kendim yaparım. Seni niye yorayım?
Yorma. He, yağlı ekmek ye. Hı, ekmek yerine.
Yerine ekmek verirsen.
Ve bunu satsak, sermaye yapsak olmuyor mu?
Vallahi sat, sermaye yap git.
Tamam. Kaç paradan satalım bunu?
Vallahi bilmem başkana mı satan, kime satan.
Satarız birine.
Sen bunu götürsen al
Kasını ver orada, kasını.
Şöyle bir baş. Sizin cebinizde 5 milyon varmış gibi duruyor. İsim efendim?
Hamza Köleoğlu.
Hamza Köleoğlu. Siz Münevver miydi? Hayriye.
Hayriye Köloğlu.
Hayriye Köloğlu'nun nesi oluyorsunuz efendim?
Beyi oğlu.
Beyi oluyorsunuz. Dolayısıyla eşinizin yaptığı bir malı size aman satmak doğru olmaz. Peki. Buna kaç para veriyorsunuz?
Vallahi bizde paradan satılmaz bu.
Nasıl olur? Beleş mi olur?
Beleş yenir.
Ya mahallede her geçen yiyebilir mi bunu?
Eğer geçen yiyebilir.
Gelen yiyebilir lütfen.
Serbest.
Bak, bak ilk çıktı bu fırından.
Serbest. Evet.
Dedi bunu beyim için yapıyorum dedi. Bunu sana 5 milyona satayım helalinden.
Sat.
Buyur.
Evet.
Parayı
Aldım ben size hibe ettim.
Hibe ettin ama.
Parasını verik.
Oldu oldu. Oldu. Sen parasını verdikten sonra efendime söyleyeyim bana vermişsin.
Parasını verik.
Başka birine hediye etmişsin hiç önemli değil.
Al para. Al para. Paraya bak lan.
Sen ne tatlı bir adamsın dayı be. Dayım be, sen ne tatlı bir adamsın ya. Oh.
Sağ olun.
Sen de sağ ol. Bütün Hataylılar böyle bonkör müdür?
Tabii tabii.
Ben hangi Hataylı arkadaşım varsa hepsi bonkördür böyle. Bir tanesi hariç.
Tabii. Kimmiş bu?
Adnan. Beyine sattım 5 milyona.
İyi ettin. Afiyet olsun sana.
Akşam bir de problem çıkarmıyorsun.
Niye?
E nasıl olsa eşi yapıyor beleş. Üste bir de para aldık adamdan.
Alsın.
Bir de ben yiyorum.
Kendi sağya yeter bana. Niçin sen onu bunu?
Kaç yıllık evlisiniz?
Ne bilmem 45.
Nasıl ne bileyim ya?
Ne bileyim ben ya bre ben şey miyim? Şu işlere bak. Tarixin mi açık?
Kaç yaşında evlendiniz siz?
Ne bileyim ben tarixini var.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun annen.
Ben ne bileyim ben yaşına bak hele sen.
Ya kaç yaşında aldın hanımı sen?
Allah.
20 yaşında.
20 yaşında. 20 yaşında evlenmişsin sen.
İşte 20 yaşındamış işte.
Memnun musun beyinden?
Memnunum şükür. Allah eksik etmeyeken.
Beyin senden memnun mu?
Memnun ya memnun derse bilmem kene sor. Memnun derse ne dek? Ne dek? <laughs>
Memnun değilse de nereye gidiyorsa gitsin be.
Nereye gider? Alsın başkasını.
Alsın çalsın başına be.
Alsın, çalsın ne dersen etsin.
Bir de onu mu düşüneceğiz be?
Vallahi düşünme yürü. <laughs>
Pişmişiz zaten tandırın başında. Bir de adam bizden memnun mu değil mi onu mu düşüneceğiz be?
Ha. Vallahi, vallahi hiç düşünmek.
Hiç.
Hiç.
Umurumuz olmaz be.
Merak etme sen yürü onu şey etme.